İsmim Gülderen Gülsar. Trafik kazası geçirdim araç içi. İşte boynumda kırık, göğsüm, kaburgalarım. Onlarda kırıklık var. Hasta buraya beni sevk ettiler. Allah razı olsun. Doktorundan, yoğun bakım doktorlarından, hemşirelerinden, personellerinden hepsinden memnunum. Allah onlardan razı olsun. Kendi evimde böyle değil. Dört dörtlük bir hastane. Allah devletimize zaval ziyan vermesin.
Hastamız 58 yaşındaki Gülderen Gülsel geçirmiş olduğu araç içi trafik kazası sonrasında bizim yoğun bakım ünitemizde yapılan ilk tetkik ve tedavi sonrasında boyunda servikal 7 kırığı tespit edilmişti. Hastamızın beyin cerrahlarımız tarafından yatışının ikinci gününde ameliyatı yapıldı. Ameliyat sonrasında yine yoğun bakımda bir müddet takip edildikten sonra beyin cerrahı arkadaşlarımızla beraber konsülte ederek daha sonra servise çıkışı sağlandı ve yaklaşık 17 gün sonra da sağlıkla taburcu edildi. Biz yoğun bakım kliniklerimiz olarak tüm Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde il ve ilçelerinde mevcut olan tüm hastalarımıza ihtiyaç dahilinde 3. basamak yoğun bakım hizmeti vermekteyiz. Oldukça profesyonel bir kadromuz var. 18 tane anestezi uzmanımız var. Bunlardan 3 kişi primer olarak yoğun bakımlardan sorumlu. Dolayısıyla 24 saat nöbet usulü çalışan, 24 saat hekimin olduğu bir birim olarak görev yapmaktayız. Tüm hastalarımızı ihtiyaç halinde çekinmeden kliniklerimize başvurmaları konusunda bilgilendirmeyi bir borç biliyoruz. Teşekkür ediyorum.